Sizden gizledim evet. Ama korktum. Siz söyleyebilir miydiniz? Taciz gördüm. Korktum, söyleyemedim. Hem bu delikten herkes kaçmayı ister. Ben sizden kaçmadım ki. Affet beni ana.
Bana diyecek bir lafın var mı Filiz?
Sana ne diyeyim lan? Hiç bir şey deme. Sus!
Tamam. Tamam. Çekilin. Yeter. Çekilin.
Benim başka bir suçum yok.
Ana.
Sakin olun.
Bu bizi anlatmadıkların için. Bu da senin yüzünden canı yanan herkes için. Tamam.
Ana.
Ben bu koğuşun anasıysam burada atılan her adımdan haberim olacak. Kalk. Gel. Yürü. Geç yatağına.
Girin. Merakla haberleri bekliyorum.
Kötü haberden başlayayım. Özgür Yalçın'ın serbest kalabilmesi için Nur'un yazılı ifadesi yetmedi. Gülten'in de ifade vermesi gerekiyor.
Bu imkansız demektir o zaman.
Belli olmaz.
Peki ya iyi haber nedir?
Savcı ile ilgili açtığımız soruşturmada tedbir kararı çıktı.
Yani?
Seninle daha işimiz bitmedi Filiz. Öyle hop diye kurtuldum sanma.
Sana laf düşmez Perihan. Sen sus bir kere.
Ee, ağzımızı açmayacak mıyız yani?
Aynen açmayacaksın. İhbarcıdan, hainden bıktık. Bıktık, usandık ya. Ne bu be? Kazı kazı bitmiyorsunuz. Amma da çokmuşsunuz ya.
Hainleri korumak da yeni işimiz galiba ha? Ama böyle kol kanat altına girmekle, el öpmekle olmaz bu işler.
Aliye yeter. Bu kadar nefret olmaz. Birbirimize düşmekten ne fayda gördük bugüne kadar?
Hayriye Çakır, revire.
Son zamanlarda hiç bu kadar iyi bir şey duymamıştım. Sonunda savcı beyden kurtuluyoruz.
Kararı raporda okuduğun gibi. Birkaç gün içerisinde kendisine de yazılı olarak bildirilecek.
Kararı öğrendiği zamanki halini görmek benim için büyük bir zevk olacak.
Bakalım Nur Aliye'yi ne kadar tutabilecek? Filiz Hanım.
Sırf Ali'ye değil. Hepimiz öfkeliyiz sana.
Konuşma lan sen. Sen ne zaman herkesle aynı safa geçtin? Siz benden önce içinizdeki muhbire bakın. Firarı öttü. Bugün beni, yarın sizi öter. Belli mi olur?
Sen herkese zarar verdin. Sadece kendini düşündün. Ben beni kullananlar için kimseyi satmam bu saatten sonra.
Hele bir dene zaten. Bak gör ne oluyor.
Kan değerlerin gayet normal. Hızla iyileşiyorsun. Oh.
Teşekkür ederim Yılmaz. Her şey için.
Ben görevimi yaptım. Birlikte başardık. Sen olmasaydın başaramazdım. Gülten'e dokunamadığım, Özgür konusunda bir şey yapamadığım için üzgünüm.
Hala şansımız var.
Çok isterdim.
Anlamadım.
Başladığımız işi bitirmeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki benden bu kadar. Yeni görev yerime gitmem gerekiyor.
Hemen mi?
Evet.
Seni kapıya kadar uğurlamak isterim.
Teşekkür ederim. Tarık Bey'e de bir uğramak istiyordum. Sence sakıncası yoksa?
Yok, neden olsun ki?
Tarık Bey, sizinle vedalaşmaya geldim. Benim buradaki görevim sona erdi.
Teşekkür ederim.
Belki bir şansın daha olur Tarık. Ama değer mi dersen inan ki bilmiyorum. Ummak yaşamaktan iyidir bazen. Yaşanmamış hikayeler en güzelleridir çoğu zaman. Kimi zaman da hayal mahsulü bir hikaye kendi başımızdan geçmiş gibi gelir bize. Zaten yeterince yol gitmişsen kendi ömründe, hangisi gerçektir, hangisi hayal, hangisi gördüğün bir film ya da okuduğun bir roman ve hangisi senin kendi hikayen, karışıp gider birbirine. Sonrası malum. Baki kalan boş kubbede bir hoş seda. Yeter ki her birimizden o kalsın, hoş bir seda.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın.